Evet,
Kelimelerle ifade edilmez Çiğdem Hanım. Yani hayaldi, gerçek oldu. Üstelik konuşabiliyorum. Arabada hani arabayı sürerim de ben hiç konuşamam, dikkatimi bir yere veremem diye düşünüyordum. Öyle değilmiş. Onu da yapıyorum. Hem konuşabiliyorum, hem sohbet ediyoruz sizinle, hem araba kullanabiliyorum.
evet. Düşünsene bir 10 gün önceki düşüncelerin neydi?
10 gün 10 gün öncesini bırakın.
Bugün ne?
Hani 6 gün önce bile yani başlamadan önce şey diyordum yani başlayacağız ama hani yapabilecek miyim? Yani o tam hani güveniyordum ama yine de bir hani böyle bir kuşku vardı kafamda, korku vardı.
Korku vardı değil mi? Evet.
Ama sizinle hani başladıktan sonra dedim ben bunu yapacağım. Kendi arabama geçtikten sonra ben yapıyormuşum.
Evet. Son 2 gündür kendi arabamla kullanıyoruz ve gerçekten Fatma Hanım başlarken, işte pardon Seda Hanım başlarken hiçbir şey bilmiyordu.
Hani evet, kendi arabamla kullandım.
Ama bugün kendi arabasını <laughs> kullanıyor.
Evet. Ve herkese göre şey yani çok ufak bir arabada değil, büyük bir araba diyor herkes. Hani iyi kullanabiliyorsun hani bunu.
Evet. Yani şu var, araba kullanmanın büyük küçük sadece parklarda işte arkayı toparlamada bir zorluk yaşanıyor ama alışınca o da geçmiş oluyor.
Evet, o da geçiyor.
O da geçiyor.
Yani bunları yapabilmek o kadar güzel ki artık hapis değilim.
<laughs> Değil mi?
Değilim. Artık hapis değil. Hiçbir yere yani eve hiç kimseye bağımlı değilim. Hapis değilim. En çok beni mutlu eden bu. Kimseye bağımlı olmamak çok güzel bir duygu.
Özgürlük.
Özgürlük aynen öyle.
Evet. Araba kullanmak özgürlük.
Kendi işimi kendim yapacağım. Artık hani hadi şu hani eşimi bekleyip de ya hadi geldin işte markete gidelim. Hadi işte şunu alalım, bunu alalım. Artık öyle bir şey yok. Ona hiçbir şey demeyeceğim.
Kesinlikle.
Kendi işimi kendim yapacağım. O acayip güzel bir şey. Yani acayip mutluyum. Nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Siz olmasaydınız olmazdı ama yani öğretmenin çok şeyi var. Fonksiyonu var.
Etkisi var değil mi?
Çok çok yani eğer hani bu kadar anlayışlı olmasaydınız çünkü ister istemez çok hata yapıyorsunuz başta.
Evet.
Korkuyorsunuz. İlk başta tedirgin oldum hani. Ama sizin tepkilerinizi gördükçe evet.
Zaten mesele korkuyu yenmek. Evet.
Yani bunun karşısında siz hata yapıyorsunuz. Karşıda öğretmenin tepkisini gördükçe daha da rahatlıyorsunuz. Hani daha rahat tolere ediyorsunuz hatalarınızı da.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Daha rahat oluyor.
Kazasız sürüşler diyoruz değil mi?
Ay inşallah Allah'ım inşallah ve ya isteyen herkese yani sadece birazcık güven.
<laughs>
Hani güven azıcık bir güven olduktan sonra gerisi geliyormuş bunu anladım ben.
Birazcık. Evet.